Kahya.
Buyurun hanımefendi.
Bak şimdi, arkadaşım Can'ı uğrayacağız. Onun yanında senden ne istersen bana hangisini efendim diye soracaksın.
Peki neden?
Neden olacak salak? Tabii ki Can'ı çatlatmak için. Çok şeyim olduğunu sansın ki havası sönsün görgüsüz kadının. Tamam mı?
Tamam hanımefendi. Siz bana ne sorarsanız sorun, ben hangisini efendim diyeceğim. Siz merak etmeyin.
Merhaba canım.
Ay Canocuğum, biz de sana geliyorduk.
Nereden böyle?
Şöyle geçerken bir uğrayak dedik.
Nereden böyle?
Ay sorma şekerim, alışveriş yapmışım. Bakmışım ucuzluk var. Ne bulduysam almışım. 4000 YTL bir anda tükendi şeker. Hayır yani alışverişten önce 12.000 YTL Fakirler Derneği'ne bağışlayınca haliyle üzerimde çok fazla para kalmadı. Sen nereye gidiyorsun böyle?
Ben de kürk almaya gideyim. Geçenlerde bir kürk görmüşüm. 20 bin YTL ucuz. Gidem de bir tane alam şundan.
Ay Kürt dedin de aklıma geldi birden. Hava da biraz soğudu sanki. Kahya,
Buyurun hanımefendi.
çabuk eve gidip benim kürkümü getir.
Hangisini efendim?
Ay ne bileyim. Al birini gel işte.
Peki.
Kahya,
Buyurun hanımefendi.
kocamı da buraya çağır.
Hangisini efendim?
Vay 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 vay. Ne şu?
La Maho!
Vay vay vay. Kardeşim.
La nasılsın kurban, iyisin?
Ulan iyiyim iyiyim de seni daha iyi görmüş ama böyle takım elbise falan karizma yapmış ha.
He valla. Allah'a binlerce şükür.
Ya bana bak, sen metaliksizin fakirin tekiydin. Ne oldu da böyle zengin oldun?
Vallahi hiç sormam o. Hep benim karı ve kaynananın yüzünden oldu ha.
Sermaye mi aldın lo?
La yok öyle değil la. Her akşam sen zengin olamazsın. Senden bir halt olmaz. Sen 5 kuruş para biriktiremezsin diye kafamın etini yediler. Ben de çalıştım, hırs yaptım. Aha bu hale geldim ha.
Allah! Uy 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 uy! Ula ben size bunun hesabını sormaz mıyım ha? Nankör köpekler! Ula ben sizi bu piyasadan silmezsem bana da fabrikatör Feyzo demesinler. Uy, uy, uy. Ah.
Alo, kızım, bana muhasebe müdürünü gönder. Hadi çabuk ol. Vay vay vay. Gel.
Beni emretmişsiniz Feyzo Bey.
Vay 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 Reşo kurban hoş gelmişsin. Ya vallahi bu şirkette güvenebileceğim tek insan sensin ha. Ya kardeşim gibi seviyem seni lo.
Ya bu ne hal Feyzo Bey?
Hiç sorma Reşo kurban. Rakip şirketin patronuyla kavga ettik. Vallahi bana 100 kişi girişti. Gerçi ben de onlara bir iki yumruk attım ama...
Rakip şirketin patronuyla kavga mı ettin? Niye kavga ettin?
Ya adam bana dedi ki, senin bütün elemanlarını satın aldım dedi.
Ne?
Yalnız bir tek kişiyi satın alamadım dedi.
Kesin o yeni aldığınız pazarlamacı çocuktur ha.
Vay ben daha çıkamda kurt yesin beni.
Neyse ben yeni patronumu bekletmeyeyim. Bunu da size hediye almıştım. Haydi görüşürüz.
Vay.
Lan Narin lan şu pastırmalar bozuldu mudur nedir lan? Tadı bana tuhaf geliyor lan. Sanki sarımsağı mı nedir fazla lan?
Ya Saffet abi sen ne anlan bastırmadan sucuktan? Onlar samırsaksız olur mu?
Olur mu ya? Ben onu demiyorum sana şimdi. Ne bileyim yani ya.
Ağzın tadını ne bileyim sen konuş.
Selamün aleyküm ağalar.
Aleykümselam, aleykümselam Himmet gel.
Aman aman.
Ne örüyorsun Narin kardeşim, nasılsın, iyisin değil mi?
İyi, iyi şükür sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim ya. İyiyim de yalnız Narin kardeşim, benim oğlan biraz hasta da bir 50 liraya ihtiyacım olduydu ya.
Abo deme la. Kardeşim ne demek lan, ellerin lafı mı olur? Al, al. Hadi hemen hastaneye gidin hadi.
Allah razı olsun kardeşim, işin rast gelsin.
Sağ ol.
Çok sağ ol. Narin kardeşim, ben bu parayı sana cömert'in getiririm, iyi mi?
Ya yürü git tamam sen hele çocuk iyileşsin tamam. Kolay o ya. Hadi hadi git sen hadi. Saffet abi sen benim muhasebemi tutuyorsun.
Ne? Yok lan salak. Ne muhasebesi lan?
Ya?
Ne? Salaklar listesi hazırlıyorum da seni listenin başına yazdım.
Niye?
<laughs> Niyesi var mı lan? Bu gelen zıpırı tanımıyor musun sen he? Herkesten borç para alır, geri vermez.
Saffet abi, Saffet abi çok gaddar adamsın ya. Adam çocuğum hasta diyor, duymadın mı?
Lan git işine lan. Her zaman hasta onun çocuğu oğlum. Ne zaman düzelecek lan? He? Herkese hasta diyor lan.
Saffet abi, adam cuma günü vereceğim diyor.
Hı. Vermez.
Peki adam cuma günü parasını iade ederse ne olacak?
O zaman salaklar listesinin başından seni çıkartırım. Salaklar listesinin başına Himmet'i yazarım lan.
Ne din la?
Kurban olayım senin taklitçi. Ya ağlamam olar. Ya daha önce aldığım arabanın taksitleri bitmedi daha sevgilim daha ya. Daha bitmedi. Al. Ya biz para mı dolarız burada ya?
Para mı doğrayacak ya? Duyacak beni millet ya. Ya sevgilim tamam tamam. Onu bilahare yarınki buluşmamızda netleştirelim, tamam mı? Yarın her şeyi kesin netleştiriyorum seninle, tamam canım? Öptüm seni. Hadi hadi hadi. Hadi kendine iyi bak. Hadi tamam tamam.
Ben geldim.
Sen iyi geldin sen. Sen eksiktin.
Nasıl?
Ay nerede kaldı benim karıcığım dedim. Nerede kaldı benim karıcığım? Böyle kokunu özledim. Nefesini, her şeyini böyle dedim. Yakışıklılığını hissediyorum. Gelse buraya daha böyle bir rahatlasam. Ha bu.
Bil bakalım niye geldin?
Niye geldin?
Ay bugün öğleden sonra bir güzellik uykusuna yattım. Böyle birden içim geçmişti. Tam o sırada bir rüya gördüm.
Hayırdır?
Hayırdır, hayırdır. Hani benim 2 gün sonra doğum günüm ya.
Doğum günün mü senin?
Hı hı.
Bak sen. He?
Sen de bana rüyanda güya kürk hediye etmişsin.
Kü. Sürpriz, kür.
Evet kocacığım, kürk. Acaba diyorum rüyada kürk görmek ne anlama geliyor?
<laughs> Ben sana derim. Ben sana derim bu. Şimdi rüyada kürk almak ne demek?
O ne?
Rüya tabirnamesi.
Ah.
Sırf senin için aldım.
Ya.
Zırt pırt zırt pırt rüya görüyorsun ya. Ya karıcığım şimdi her gün rüya görmez adam ya. Her gün rüya görüyorsun. Bir araba görüyorsun. Yok araba aldım sana, kat aldım sana, yat aldım, at aldım bilmem. Çok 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 sık rüya görüyorsun. Nerede K, K, Q, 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 ha burada Q. Sen buraya kadar gelmekle boşuna yoruldun karıcığım. Telefonda da kürkün ne anlama geldiğini sorabilirdim be.
Nasıl?
Ay inanmıyorum ya.
Ne oldu hanımım?
O kadar şey aldım, kürk aldım, palto aldım, makyaj malzemeleri aldım, ekmek almayı unuttum, evde ekmek yoktu.
Ben bunları bırakam, hemen gidip alırım hanımım.
Ekmek kaç lira?
Ne lirası hanımım? Ekmek 30 kuruş.
Ne? Ay o kadar ucuz mu? Sen git 25 tane falan al, artanları fakirlere bağışlarsın.
Tamam hanımım.
Ay yine bu kadın geliyor, tüylerim diken diken oldu.
Ay Gülücüğüm.
Seni gördüğüme ne kadar sevindim.
Ay sorma şekerim. Ben de seni görünce içime böyle tuhaf bir huzur doluyor.
Nereden böyle, alışverişten mi?
He, harçlıklarımdan biriktirdiğim 300 lira vardı. Gidip ucuzluktan bir şeyler aldım şekerim. Ay biraz tutumlu olayım diye. Bu aralar fazla açıldım da.
İyi yapmışsın. Ben de tutumlu olmaya karar verdim. Eskiden saçlarım için 30-40 tane şampuan alırdım. Şimdi 15-20 tane alayım.
İyi yapmışsın şekerim. Bu zamanda geçinmek zor vallahi. Allah seni inandırsın. Ayda sırf 500 lira sadece makyaj malzemelerime gidiyor.
Bence de tutumlu olmak lazım.
Duyduğuma göre üçüncü kocanla evlenmişsin.
He şekerim.
Nerede tanıştın kız üçüncü kocanla?
Ha nerede olacak? İkinci kocamın cenazesinde tanıştım.
Vış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.